Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda N F C özellikli bir kartviziti tanıtacağım. Nedir bu N F C kartvizit, ne oluyor falan diyorsunuz. Yeni nesil dijital çağa atlıyoruz arkadaşlar. Kartvizit nedir? Birçoğunuz biliyorsunuz. Bilmeyenler için mesela sizin bir emlak şirketiniz olsun. Bunu tanıtan bir kart düşünün. Üzerinizde numaranızın bulunduğu vesaire. Artık onlara gerek kalmadı. E, şöyle gerek kalmadı. E, günümüz teknolojisiyle N F C diye bir özellik mevcut telefonlarımızda. Bu N F C özellik sayesinde kartlarımıza N F C özelliğini atayabiliyoruz. Bunu sipariş etmek için, e, benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Şu an başka satış sayfamız yoktur. Hemen kartı tanıtacak olursak arkadaşlar, kartımız N F C teknolojisiyle destekleniyor. iPhone sekiz ve üzerinde bulunan otomatik olarak açık olan N F C özelliğimiz birçok telefonda da mevcuttur. Peki nasıl oluyor? Süreç nasıl işliyor? Siz kartı sipariş etmek istediniz. Bunun serisi var. Siyah, beyaz, bir de gold kaplamalı metal bir kart mevcut. Fiyatları da gelecek olursak beyaz kart normalde altı yüz lira ve metal olarak da bin üç yüz lira bandında. Bunu böyle telefona değdirdiğiniz anda kendi sitenizin, yani hatta bizim ayarlamış olduğumuz siteye yönlendiriyor otomatik olarak. Önünüze bir link geliyor ve oraya bastığında müşterileriniz sizin bilgileriniz olan bir siteye atıyor. Peki ne gibi bir kolaylık sağlıyor? Telefon numaranızı koyabiliyorsunuz, I B A N bilgilerinizi paylaşabiliyorsunuz ve her türlü sosyal medya linkinizi, bağlantınızı yerleştirebiliyorsunuz. Kişiye özel baskı da mevcut ve Türkiye'nin her iline gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Ve N F C desteklemeyen telefonlar için ayrıyetten buraya bir Q R kod bastırıyoruz. Bu ba-, Q R kod nereye atıyor? Yine aynı sistem. Karşı taraf bu Q R kodunuzu okuttuğunda I B A N'ınıza vesaire ile erişebiliyor. Sıkıntı yok. Yine var olan siteye atıyor. Değişik bir video çekmek istedim ve kartımı tanıtmak istedim. Bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayınız. Tekrar dediğim gibi eğer satın almak isterseniz kartlarımızdan Yusuf Xars Instagram hesabından bana erişebilirsiniz. Açıklama kısmına bağlantıyı koyacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bu arada kişiye özel tasarımlar yapıyorum. Instagram'da Grafius isimli hesabıma göz atabilirsiniz. Ve de Discord topluluğum var arkadaşlar. Orada da <laughs> yine bir göz atarsanız sevinirim. Bütün linklerimi açıklama kısmında paylaşacağım. Direkt incelersiniz oradan. Tekrar dediğim gibi kartımızı satın almak için Yusuf X Ars. <laughs> Sizlerle nice güzel yerlere gelmek dileğiyle arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.